شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak şu anda Bangladeş'in Jalalpur bölgesindeyiz. Buradaki daha önce kurs eğitimini gören kardeşlerimize dikiş makinesini hediye ettik. Tabi gördüğünüz gibi bunlar daha önce de eğitimlerini tamamladıklarından dolayı rahat bir şekilde kendi geçimlerini sağlayacak konumuna getirdik. Tabi bu sizlerin katkıyla bu meydana geldi. Allahu Teala tekrardan sizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Bangladeş'ten selamun aleyküm ve rahmetullah.
يا ربي شكرا، هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.